Selçuklu Merkez Camii'nde yaz boyunca dini eğitimler devam ediyor. Dini eğitimlerin yanı sıra çeşitli etkinliklerin de sunulduğu camide farklı programlar gerçekleştirilmeye devam ediyor. altı hafta sürecek eğitimlerde çocuklar sevgi çerçevesinde yetiştirilmeye devam ediyor. Konya'da Selçuklu Merkez Camii'nin İmam Hatibi Hidayet Eskici, en çok çocuk kaydı alan cami unvanını almaktan mutluluk duyduklarını belirtti.
Selçuklu İlçe Müftülüğümüz Selçuklu Merkez Camii olarak Kız Kur'an kursumuzla birlikte hem erkek öğrencilerimiz hem kız öğrencilerimizle toplamında beş yüz elli öğrencimizin kaydını aldık elhamdülillah. Bu konuda en çok öğrenci kaydı olan cami olarak elhamdülillah mutluyuz.
Eskici çocuklarını kursa gönderen velilere teşekkür ederken cami içerisinde verilen eğitimle ilgili şunları söyledi.
Ailelerimize müteşekkiriz çünkü bu çocuklarımızın aileleri bize güvenmişler. Çocuklarını bize, yani müftülüğümüze, yani Diyanete emanet etmişler. Çocuklarının temel dini bilgilerini, elif, ba, cüz, Kur'an-ı Kerim'ini öğrenme noktasında teşkilatımıza, Diyanet teşkilatımıza, müftülüğümüze e, emanet etmişlerdir. Bu konuda biz de elimizden geldiğince çocuklarımıza ahlak üzerine, edep ve adab üzerine çocuklarımızın üzerine titriyoruz. Çocuklarımızın vatan sevgisi, çocuklarımızın adab-ı muaşeretle birlikte Efendimizin ahlakı gibi ahlak e, noktasında çocuklarımıza önemli dersler vermekteyiz.
altı hafta sürecek eğitim hakkında bilgi veren Eskici, çocuklara burada sevgi, saygı ve merhamet mesajı verdiklerini ifade etti.
Bugün hemen dersimizin konusu içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'de kuşu ölen bir çocuğa cadde cadde, sokak sokak onu arayıp evinde bulup çocuğa taziyede bulunması örneğini verdim. Bu ne demektir? Çocuklar, birbirimize karşı merhametli olmalıyız. Birbirimize karşı sevgi, birbirimize karşı saygıda kusur etmemeliyiz mesajıydı bu. Bu manada altı hafta boyunca çocuklarımızla camimiz şenlendi, şenleniyor. Çocuklarımızla farklı etkinlikler, farklı programlar, geziler. Yani zamane şu anda çocuklarımızın anladığı dil olan sevgi dilini bu camide fazlasıyla göstermeye gayret ediyoruz.
Son olarak Cuma namazının ardından Selçuklu Merkez Camii'nde aşure programı düzenlendi. Aşure dağıtımı öncesinde Eskici yapılan dualarla program açılışını gerçekleştirdi.
Ala alihi ve sahbihi ecma'in.